Minecraft'ta bir karakter var. Ee, Alex hanımefendi. Tanıyor musunuz acaba? Onun memesi yok sizin gibi. <laughs> Bak şimdi yürüyüşüme bak.
<laughs>
Victoria's Secret gibi yürüyeceğim şimdi. <laughs> Bana bak lan. Tipimde ne var lan? Neyimle dalga geçiyorsun lan? Yar...
Yakala bunu kardeşim. <laughs>
Ver lan bir fırt. <laughs> Saçma ya. Niye bu kadar saçmayız ya?
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün G T A beş online oynuyoruz ve tek başımıza güzel bir e, serbest takılma yapacağız. Böyle güzel bir motor çaldım ben elemanlardan falan. Bu ne lan? Bu kim lan? Ne oluyor oğlum? Şşt, alo? Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Dövmeleriniz çok güzelmiş. Motosikletli çetelerden hoş... Aa! Ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun?
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Tunç! Ne yapıyorsun kardeşim ya?
Aa, İyi abi.
Arkadaşlar şu an <laughs> görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak falan.
O kadar, bu kadar. İyi, iyiyim. La, aa abi polis geliyor. E motor var, çalıntı motor var.
Lan ne oluyor? Ne polisi?
Polis, e, abi sesini duymuyor musun işte?
Ne oluyor? Evet evet duydum.
Çalıntı motor var.
Aynen.
Motoru yok etmem lazım.
Oh! <laughs>
<laughs>
Tunç, bu videoya kaç like istiyorsun kardeşim?
Dört.
<laughs> Arkadaşlar dört
Arkadaşlar dört kişi beğenirse beşinci kişi <laughs> bizden.
dört dört <laughs> kişi beğenirse seriye devam. Oh! Ablacım vurma bak. Şşt. Lan.
Abi abla daha geldi, dur.
<laughs> Ne?
Merhaba, ben de bir ablayım. <laughs> Gel buraya. <laughs> Ben de bir ablayım, buraya gel.
Tunç. Tunç yakala bunu kardeşim. <laughs> Ah, nasıl patlatıyorduk bunu? Bunu bu, lan <laughs> bunu nasıl patlatıyorduk?
Aa üstüme yapıştı lan. E ile patlatıyorsun.
Ah.
Ama bunu sana söylemeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Lan oğlum, o bir yıldız var. Tunç, kalkmamız lazım buradan. Tunç, gitmemiz lazım kardeşim.
Kalk, biz artık kalkalım Selim abi ya.
<laughs>
Bu şehrin yine <laughs> manyak.
Aa, lan oğlum araba çarptı bana. <laughs> Oğlum ya yine geldik bu G T A bataklığına ya.
Aynen. Şimdi abi uzun zamandır seninle beraber Be beraber aynı video içerisinde yer almıyorduk. <laughs> Ee, en son e, yer aldığımız video dört buçuk sene önce falandı.
Evet. Evet, bana hatta abi Tunç'la küstün mü diyorlar hala. <laughs>
Aynen. Biz de bu videoyla ona bir cevap vermiş olmuş olduk zaten. Bunun açıklamasını yapmaya gerek yok bence.
Aynen. Şortunuz çok güzelmiş.
Bir de <laughs> bir de <laughs> <chuckles> Bence de.
<laughs>
Bir de
Polis geldi Tunç kaç.
Aha!
Tunç, dazlak, dazlaklar.
Dazlak! Dazlak var. Bak bak bir tanesi dazlak.
Tunç, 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 Tunç.
Dazlak!
<laughs> Allah cezanı vermesin, ne yapıyorsun? Gel Tunç. Tunç polis oldum, gel gel.
Burada şunu...
Ne yapıyorsun Tunç?
Oh.
Ha vay. Kardeşim benim. Merhaba hanımefendi, sizi tutuklayabilir miyim?
Arkadaşlar sence duygusallaşmış mıdır birazcık?
Bence kesinlikle duygusallaştılar. Şu an yorumlarda herkes yazsın arkadaşlar. Devamını isteyenler, Tunç'u özleyenler. Artık küstüm mü diye sormayın.
Aa, telefonu unuttuk ya.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Allah cezanı vermesin.
<laughs>
<laughs> Telefonu unuttum diyor. <laughs> Tunç atla. Tunç motorluları ezelim mi? <laughs> Düşündü.
Eee,
<laughs> O Tunç bu motoru sen al.
Oy ay.
Beni takip edin bayan. Sizi güvenli noktaya ulaştıracağım. Hanımefendi çok güzel motor kullanıyorsunuz. Arkanıza binebilir miyim?
Değil mi?
<laughs> Dur. Ne yapıyorsun Tunç? Tunç ne yapıyorsun?
Aklıyla oynuyorum onların. Böyle yapınca kimse beni yakalayamaz.
<laughs> Bayan teslim olur musunuz lütfen?
Ee, ateş eden kadın deyince aklıma ne geliyor biliyor musun?
Evet. Ne geliyor abi?
Instagram keşfet.
<laughs> Allah bilir keşfeti nelerle doludur ya.
<chuckles> Abi. Abi çok güzel ateş ediyorlar ya.
<laughs>
<chuckles> Bir de Instagram influencer kadınsa abi yüzde sekseni <chuckles> diyetisyen mi olur ya?
Evet. <laughs>
<laughs> Bakın bunları yiyorum ve böyle fotoğraflarım var falan.
Tunç, hadi gel bakkal soyalım. <laughs>
Bakkal diyor ya. Abi silahlarla koşarak gidelim, tamam mı?
İn ben bineceğim. Bunu hatırladın mı?
Neyi?
<laughs> Bu in ben bineceğim.
A
<laughs>
İn ben.
Adam o kadar unutmuş. Lan bin arabaya, hadi gidelim bakkal soyalım.
<chuckles> Kızım atlamana gerek yok ya. Allah Allah. <laughs>
<laughs> Merhabalar. Çekil lan.
Ay.
<laughs> Lan ne oluyor?
<laughs> <laughs> Lan.
Bana daldılar. Ah. Ah. <laughs> Bizim ne işimiz var burada gece kulübüne gitmek varken ya.
Tamam gel.
<laughs> Bu nereli lan?
Aa.
Hintli falan mı? Pakistanlı mı?
Aynen herhalde.
<laughs> Bazuka tutuyorum adama.
Oh shit, not good. <laughs> Tipe bak ya.
Bullshit not good. <laughs>
Çabuk ver. Paraları çabuk ver.
Çabuk.
Yoksa bazukalı ölür ha.
Ulan iki, iki... <laughs>
<laughs>
Yoksa bazukalı ölür.
<chuckles> Ver, verdin mi poşeti?
Tunç, polisler geldi.
Aha.
Tunç kaçalım.
Tamam, benim planım buraya kadardı.
<laughs>
<laughs>
Tunç yaya kaçamayız. Tunç sıkıyorlar.
Sıkıyorsa gelsinler.
<laughs> Tunç biz ne yaptık böyle?
Abi çok gizli bir yer biliyorum, gel.
Tamam.
dört yıl yoktuk ve burayı keşfettim o dört yılda. Gel, gel buraya. İşi gücü bıraktım.
Oha.
Bak buraya saklanınca seni hiç kimse bulamıyor abi.
<laughs> Öyle mi?
dört yıl boyunca keşfettim bunu, aynen gel. İşi gücü bıraktım, mesai gibi günde on iki saat G T A'daki gizli noktalar <chuckles> yazısı yazdım.
Ee, tamam. <laughs>
<chuckles> İşsizliğe bak.
Tunç hadi gel kulübe gidelim. Tunç gel, adam atladı.
Aa.
Direkt atladı.
<chuckles> Çok saçma oldu, tutmadı abi.
Tunç. Aa!
dört yıl boşuna uğraşmış. Aha öldü adam, öldü ya. Aa, arkamda kalmışsın.
Aynen.
<chuckles> Arkamda kalan önümden yesin.
<laughs> Hadi kaçalım.
<laughs>
Dur geldim. Yapıştır. Tunç hadi kulübe kaçalım.
<chuckles> Yapıştıramadı.
<laughs> Dur. Abi.
Tunç abi.
Tunç abi. Abim. Oo gördün mü? Nasıl vurdum?
Şimdi gece kulübü nerede? Ya. Ya. <chuckles> Dur.
<laughs>
Ya şu arabayla gece kulübüne mi gideceğiz gerçekten?
Evet. Hem de bakkal soyup gidiyoruz.
<chuckles> <chuckles> Bakkal, bakkalın verdiği de bir tane naylon torba.
<laughs>
<laughs>
Naylon torbalarla gidiyoruz.
Bu arabanın el freni bozuk ya.
<laughs> Bu arabanın bence her şeyi bozuk şu an.
<chuckles> Aynen, sana araba varmış gibi.
Kapıda bodyguard var lan.
Şöyle park edelim.
Ne oluyor oğlum? Oğlum bunlar bize saldırıyor.
Nedigard?
Lan git. İçeri gir. İçeri gir.
Abi kesin çok korunaklı oluruz içeride.
<laughs> Oo.
Oo. Barmen bende, okey.
Tamam. Ee, merhabalar.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Tamam. on doların var mı Tunç?
Önce ben geldim çünkü. Var olmaz mı? Şş.
<laughs> Yalnız ruju biraz fazla kaçırmışsın.
Lan koşma. Lan.
Lan ne oluyor?
Oh. Oo.
<laughs>
<laughs>
Seni yanlışlıkla öldürdüm. Ah! <laughs> Striptease çıkıntı vurdum.
This is the amele sürü.
Oha lan dışarısı. Dışarısı polis ka...
Kay kaynayamadı.
Ka-
Kaynama noktanız iki derece. Hadi sniper'la aynen içeri girelim bakalım başımıza neler geldi.
Girelim bakalım. <laughs> Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
<chuckles> Yerde kan var. A B R H pozitif.
Abi. Ee... <laughs>
Merhaba, on dolarım var. üç tane daha on dolar verirsem. <chuckles> Merhaba hanımefendi.
Bana yok mu?
Vanilla yazıyor üstünde. Minecraft vanilla mı üstünüzde yazan? <laughs>
Minecraft Vanilla.
E, Minecraft'ta bir karakter var.
Şuradaki.
Ee, Alex hanımefendi. Tanıyor musunuz acaba? Onun memesi yok sizin gibi.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi yürüyüşüme bak.
Oo.
Victoria's Secret gibi yürüyeceğim şimdi.
<laughs>
<chuckles> Bu, bu, <laughs> bu Victor
Sokakta bir yürüsene. Sokakta yürü. Dur ben de geliyorum. Dur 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 dur. Oğlum geçen var ya, adamlar <laughs> bana bir şekil yaptı.
kim? <laughs> Bana mı lan?
<laughs> Oğlum vurma.
<laughs>
Vurma lan.
Aa, aranıyorum ve burada polis var.
Adamlar bir şekil yaptı. Adam var ya gelmiş böyle şekil şükül yapıyor.
Ah, kaybol.
Dedim ulan sen kimsin?
Kim o ya?
Ha? Sen kimsin ulan? <laughs>
Ver lan bir fırt. <laughs>
Aa!
<laughs> Saçma ya. Niye bu kadar saçmayız ya? Ay.
<laughs> Sen gel buraya, gel gel. Bak şş, gördün mü? Geçen bana böyle bir dayı dayı yürüyordu. Ona bir çaktım böyle. <laughs> Ulan Tunç, eski güzel günler be kardeşim.
Oğlum elimdeki bıçak şeye benzemiyor mu ya?
Gel ya. Gel yürüyelim gel. Eski güzel günler ne güzeldi değil mi ya?
<laughs> Eski güzel günler ne güzeldi değil mi?
Eski güzel günler.
<laughs> Cümleye bak.
<laughs> Arkadaşlar özlediniz mi ya?
<laughs> Elimdeki bıçak sana ne anımsatıyor?
O ne la? Aman.
Adam olun. <laughs> Onun bıçağı değil mi bu abi?
<laughs> Aa evet evet.
Bana bak lan. Tipimde ne var lan? Neyimle dalga geçiyorsun lan? Yar...
Kafam dağıtmış oluyor, tamam mı?
Oğlum.
<laughs> Bu böbreğe geldi direkt.
Oo.
<laughs>
<laughs> Tipe bak. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Aha, dazlak.
Tazlak. <laughs>
Bunlar çok şiddet içeriyor.
Lan ne?
O yüzden şiddeti azaltmak için birazcık havai fişeğe ne dersin?
Tamam. Aa çok güzel. Lan. <laughs> Ay. Oğlum gözlerimden yaş aktı artık, yeter. Oh.
Yaşak.
<laughs>
<laughs> Tı. <laughs> Yaş hakkı.
Yaş ak. Yaş ak.
Al.
Aa, o. Tunç bizi havaya uçur kardeşim. <laughs>
Havai fişek atıyor ya şey. <laughs> Helikoptere.
Allah cezanı vermesin ya.
Ay, Converse'lerim ne güzelmiş ya.
Uh.
Ölünce fark ettim.
<laughs>
<laughs> Ölümlü dünya işte. Bez ayakkabı.
Bez ayakkabı.
Ama gerçekten güzel Converse ya.
<laughs>
<laughs>
Havai fişeği patlatıyorum Tunç gel. Lan oğlum herkes bana sıkıyor. <laughs>
En son Best Converse dediğimde başıma ne gelmişti biliyor musun? Bir arkadaş, bir arkadaş vardı.
Oo.
Şey, Best Converse dedim. Şey dedi adam direkt ya.
Uh.
Ee, abi Best Converse giymiş olan kadın ayağı.
Ne dedi abi? <laughs> Kadın ayağı mı?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi Best Converse giymiş kadın ayağı dedi. Best Converse dedim sadece.
Oha. <laughs> Ulan ya.
<laughs> O tipler şeyde de var ya. Instagram yorumlarında çok okuyorum ya.
<laughs>
<laughs> Kız orada foto koymuş, altında hemen böyle ayaklar da güzelmiş. <laughs>
Ayaklar.
yüz lira vereyim ez beni.
<laughs> yüz lira yalnız.
<laughs> Vallahi abi öyle. <laughs> Öyle yorumlar okuyorum ya, çok komik oğlum.
Allah cezanı. Nerelerde takılıyorsun oğlum sen ya?
Abi gir keşfete.
<laughs>
Herhangi bir influencer'ın fotoğrafının altına git. Ayağı görünüyorsa ayaklar da güzelmiş.
Ulan ya.
<laughs> Çok pis yorumlar var ya. Arası da terlemiş. <laughs>
Senin Allah cezanı vermesin. Uh.
Vallahi böyle şeyler yazıyor.
Arkadaşlar.
Abi toplum çok kötü yani. O yüzden geri döndük.
Aynen. Aynen geri döndük arkadaşlar.
<laughs> Toplumu düzeltmeye döndük. <laughs>
<laughs> Toplum kamu spotu. <laughs>
Kamu sporu. Niye G T A çekiyoruz?
Arkadaşlar. Oğlum gözümden yaş geldi yeter. Oh. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ay, bak.
<laughs>
<laughs> Allah cezanı vermesin. Neyse <laughs> arkadaşlar kendinize iyi bakın, hadi bakalım.
Fighting!
O İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorumda yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.